Merhabalar dostlar, arkadaşlar grafiğe geçmeden önceki zaten grafik bayağı bir hızlanmış. Özellikle son beş güne dikkat etmek lazım diye söylerken sebebi de zaten az çok ortaya çıktığını düşünüyorum. Şimdi altı Mayıs iki bin yirmi beş saat on sekiz elli beşte seans bitince geldi. Sekuro Plastik Ambalaj Sanayi A Ş'den sermaye arttırımı işlemine ilişkin bildirim geliyor arkadaşlar. Şimdi buraya baktığımız zaman ne gözüküyor sermaye arttırımında? Hisse diyor ki benim elli üç milyon altı yüz on bir milyonluk bir sermayem var demiş. Kayıtlı sermaye tavanım bir milyar T L demiş ki bayağı bir yüksek. Bunu yüz seksen yedi milyona çıkaracağım demiş arkadaşlar. yüz seksen yedi milyon altı yüz kırk bin. Hangi koşullarda? Bedelsiz sermaye artırımı. Peki bedelsiz sermaye artırımı ne demek arkadaşlar? Bir lotunuz varsa şu anda yüzde yüz elli yapacağından dolayı arkadaşlar bir nokta beş lot daha gelecek. Toplam iki nokta beş lotunuz olacak. Onu söyleyelim. Cebinizden para çıkmayacak, cebinize para da girmeyecek. Ama peki güzel tarafı ne küçük yatırımcı için? Bir defa bedelli sermayede olmadığı için küçük yatırımcı mutlu oluyor. Çünkü bedelli sermayede her hisse başı rüçhan hakkı bir T L ise bir T L cebinizden çıkıyor. Bu yüzden arkadaşlar küçük yatırımcının sevdiği, aslında motive olduğu bir sermaye arttırımı şekli. Hisseler herhalde bunu bildiği için grafiğe hemen bakalım arkadaşlar. Bakın yüzde yüz elli bedelli sermaye, bedelsiz sermaye arttırımı. Hisseler baktığım zaman arkadaşlar son beş gündür ciddi anlamda yükselmiş. Yani on beş lira altmış yedi kuruşlardan gördüğümüz kadarıyla yirmi lira yaklaşık yüzde yirmi gibi bir, hatta yüzde yirmi beşin üzerine bir artış sergilemiş gözüküyor arkadaşlar. Yani buradan da az çok e, birilerinin küçük yatırımcıdan daha fazla motive olduğunu söyleyebiliriz. Hayırlısı olsun bakalım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.